Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap tanıtımı yapacağım. Diğer videomda da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar size tanıtım videosu çekmiştim. O videodan beni tanıyabilirsiniz. Benim adım Bahar. Sizinle ilk eğlence videomu çekmek istedim. Kitap tanıtım videosu çekeceğim. Şimdi size ilk bu kitabı tanıtmak istiyorum. Adı Patates Spor. Şut ve Gol. Başka seriyle başka serileri de var arkadaşlar. Ben bu kitabı tam yirmi liraya aldım. İçindeki kitap da güzeldi, eğlenceliydi ve komikti arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ee, yazan Yusuf Asal'mış ve çizen ise İbrahim Çiftçi'ymiş arkadaşlar. O kadar güzel bir kitap ki size de tavsiye ederim. Şimdi size bir kalem tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kalemim burada. Gördüğünüz üzere kal- e, krem şeklinde bir kalem. Bu kalemi ben Çamlıca kitaptan aldım. Akçakoca Toki evlerinin oradan Santral Barı'nın aşağısında şey caddesinden alabilirsiniz. Bir cadde vardı orada tramvay yolunda. Onu hatırlamıyorum. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şu şekilde aldım. Çok güzel bir yerde ama biraz pahalıydı arkadaşlar. Şimdi size bu kalemi deneyeceğim ve size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bu e, ben bu şeye bayıldım. Yani kitap güzel güzele benziyor ve kaleme de bayıldım. İki tane bir tane kitap aldım, bir tane de kalem aldım. Arkadaşlar bu kalpler size. Evet, şimdi size bir kitap daha tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu kitabın ismi Profesör Kip ile Türkçe. Zamirler Öyküsü. Süper bir ekip ismi. Ee, dördüncü baskı Timaş Çocuk'tan alınmış arkadaşlar. Birsen Ekim Özen yazmış bu kitabı. Ee, güzel aslında ama dokuz yaş ve üzeriymiş. Ama gene de güzele benziyor. Size de tavsiye ederim bu kitapları. Ee, Çamlıca kitaptan alabilirsiniz. Ee, sevgiyle kalın. İnşallah diğer videomda da iyi olursunuz arkadaşlar. Tabii şimdi de iyiyseniz. Görüşürüz.